Cimbom Talk'tan herkese merhabalar, herkese iyi geceler. Galatasaray Beşiktaş maçının ardından maçla ilgili değerlendirmelerde bulunacağız. Tabii ki maçın üzerinden bir gün geçti. Yurt dışında olduğum için videoyu şimdi çekebiliyorum. Her hafta maçlarla ilgili analiz, değerlendirme videomuzu yaptık. Tabii ki derbiyi de boş geçmeyecektik. O yüzden maçla ilgili değerlendirmemizi yapacağız. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz videoyu da beğenmeyi unutmayın. Böyle bir hatırlatmamız var. Onu da yapalım. Hemen maçla ilgili değerlendirmelere başlayalım diyelim. Maç 1-1 bitti. Yani öncelikle şunu söylemek lazım net bir şekilde. Okan Hoca hani Liverpool maçına ne kadar planlı programlı çıktıysa bu maçta da hani o kadar ben planlı başlamadığını düşünüyorum. Sonradan yine düzeltti. Bu Okan Hoca'nın Liverpool maçıyla itibaren bence yaşadığı bir aydınlanma var. Bu aydınlanmayı da hani gösterdi bu maçta da. Çünkü 10 kişiyle Galatasaray Beşiktaş'tan daha üstün bir oyun oynadı ve hani galibiyeti kaçırmak üzereydi belki de. Orada eğer doğru seçimler yapılabilse çok rahat galibiyete bile gidebilirdi. Ben Beşiktaş'ın bizi öne geçseydik eğer bize hani baskı kurabileceğini bile düşünmüyorum. Hakikaten yani 10 kişi kalmış Galatasaray'ı başka şey, yani bu şekilde bir daha yakalayamazsın. Ama Beşiktaş geriye yaslanmayı tercih etti ki Sergen Hoca da aslında takımla ilgili böyle bir refleksif bir durum oluştuğunu, geriye yaslanılma hissiyatı oluştuğunu söyledi. Galatasaray'ın da farkı aslında bu. Ortaya çıkan bir fark. Ligdeki diğer takımlar, hatta Beşiktaş'ın da o artık büyük takım refleksini kaybettiğini yavaş yavaş görüyoruz. Neyse maçla ilgili tekrar dönelim. Okan Hoca'nın özellikle şu Liverpool maçındaki 11 ile başlamasıyla ilgili şöyle bir durum söz konusu. Yani bu eleştirilebilir ki ben de başlamaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Okan Buruk daha Konya maçında kendisi söylemişti. Rotasyon yapacağız. Geçtiğimiz yıldan ders aldık. Özellikle mesela geçen yıl Yunus'un Ocak ayında bir sakatlığı vardı. Çünkü her maçta Yunus oynamıştı. Bir de o zamanlar hatırlıyorsunuz Avrupa Ligi'nde 3-5-2 oynarken Yunus'la Barış Alper'in kanat bek oynadığı dönemler vardı. Orada Yunus resmen gebermişti artık. Ocak ayında pestili çıktı, adamın sakatlandı. Bunu Okan Hoca'nın bu yıl ders alarak, yani bundan ders alarak üzerine rotasyonla ilgili planlar yaptığını kendisinden duyduk. Yani bu Haziran ayında çektiğimiz birkaç videoda ben de anlatmıştım. Okan Hoca'nın önümüzdeki yıl en büyük sınavı rotasyon olacak demiştim. Ama Okan Hoca yani Liverpool maçını kazandığı için belki de hani şu şey var ya, ben de aslında bu lafa biraz tutuluyorum. Yani nedir? Kazanan 11'i onurlandırdı ya da onore etti işte. Kazanan 11'i ödüllendirdi gibi şeyler okuyoruz, duyuyoruz. Abi yani kazanan 11'i hele ki sezonun bence en sert maçı, yani en sert maçlarından değil, belki de Galatasaray'ın son 5-6 yılda oynadığı en sert maçtı Liverpool maçı. Yani kondisyon anlamında, fizik anlamında, tempo anlamında.
Gerçekten inanılmaz efor sarf etti. Yani 11'deki oyuncular. Ama buna rağmen Okan Hoca orada bir iki değişiklik yapmak yerine, yani mesela şu maçta Singo yerine hani şeyle başlayabilirdin Şalay ile. Kimse de sana bir şey demezdi. Çünkü Şalay zaten senin bir hafta önce 11 oyuncundu. Yani hani Singo sakatlandı diye söylemiyorum. İlla Singo olmak zorunda da değil ama en azından Sané'yi bu maçta başlatman gerekiyordu. Yunus'un, Barış Alper'in yani Yunus'a her top geldiğinde etkili oldu. Hakkını verelim. Ama Yunus çok fazla oyunun içine giremedi. Barış Alper zaten birazdan ona ekstra değineceğim. O yüzden hani orada bir şey neden yapılmadı? Rotasyon neden yapılmadı? Gerçekten merak ediyorum. Gabriel Sara. Ya mesela ilk ay son 30 dakika oyunda hani tempo düştükten sonra akıl katması adına sokabilirdin. İlkay'la başlaması da aslında hani eleştirilecek bir şey değil çok fazla. Çünkü İlkay takımın IQ'sunu çok yukarı çıkarıyor. İlkay gerçekten müthiş bir oyuncu. İyi ki Galatasaray'a gelmiş. Keşke o Barcelona'ya gittiği dönemde gelseydi de çok daha başka bir Galatasaray izlerdik bence. Oyuna katacağı akılla birlikte, Mertens'le birlikte İlkay'ın da olduğunu düşünsenize yani. Ama hani ilk 11 ile ilgili bu eleştirileri yaparken bir de şunu düşünmek lazım. Hani eleştiri, ben Galatasaray'ın yani Okan Hoca galip gelseydi de bunu söylerdim. Ama şöyle de bir şey var. Eleştirmek için eleştiren insanlar şunu da söyleyecekler. Diyecekler ki Okan Buruk niye kazanan 11'i çıkarmadın? Elinde kazanmış 11 var. Niye rotasyon yaptın da diyeceklerdi. Bu da eleştirilirdi. O yüzden aslında buradan hocaya çok fazla vurmanın bir manası yok. Özellikle şunu söylemek lazım. Hani 10 kişi kalana kadar gol yedikten sonra Galatasaray çok panik oyun oynadı. Direkt böyle her topu dikine oynamaya çalıştı. Özellikle Abdülkerim, Barış Alper hani kanalından diyeyim, kanadından değil ama kanalından çok fazla zorlama toplar atıldı. Barış Alper ayağına topu çok bekleyerek oynadığında hani ben sırtım dönük de kimse benden alamaz diye düşünerek toplar kaptırdı. Zaten özellikle kırmızı kartta böyle bir şey söz konusu. Hani şu Barış Alper'le ilgili şeyi de mutlaka bir dile getirmek lazım. Barış Alper'in bu kendini artık çok üst düzey bir oyuncuymuş gibi görme sendromundan kurtulması lazım. Barış Alper, sen üst düzey bir oyuncu değilsin. Sen asker bir oyuncu olmak zorundasın. O ayağına topu bekleyip eli belinde, işte hele ki yediğimiz golde ya çıldırdım gerçekten ekran başında. Sen nasıl adamını kovalamazsın? Gözü, yani görmüyor da değil. Arkadan da gelmiyor adam. Yanındaki adam pası veriyor ve gidiyor. Ve sen hiçbir şey yapmıyorsun. Okan Hoca da maç sonunda dedi ki işte orada Jakobs'la birlikte Barış Alper'in adını da vermiyor. Hata yaptık, oyuncu kovalamadık. Jakobs da oradaydı halbuki. Abi Jakobs zaten kendi adamında. Sen Jakobs'un adını niye veriyorsun Okan Hocam? Sen de şu isim verme olayını, Barış Alper kendine gelmek zorunda falan, bunları söylemek zorundasın. Ya bu oyuncu korumakla olmuyor. Barış Alper'i koruduğun zaman Barış Alper'in bir tarafları kalkıyor. Bu çok net bir şekilde. Bir de gidiyor üstüne hani o köylü kurnazı menajeriyle maaşına zam istiyor.
İşte Barış Alper geldiğimiz noktada Liverpool maçında da mesela hani takım çok güzel performans gösterdi. Çok iyi hazırlanmış Okan Hoca. Yani herkes iki kişilik oynadı. Ama Barış Alper orada yine mesela hani karşı karşıya golde penaltıdan önce kaçırdı. Tamam, penaltıyı da aldı ama yani bunları zaten belli bir noktada yapabilen bir oyuncu. Ama çok fazla yani takım iyiyken çok fazla takımı kıracak dönüm noktası hareketlerde bulunuyor. Yani çok fazla gol kaçırıyor, çok fazla pas hatası yapmaya başladı. Kerem Aktürkoğlu'nu geçti. Niye pas hatası yapıyor? Çünkü sen topla çok iyi bir oyuncu değilsin. Sen alanlarda iyi bir oyuncusun. O yüzden Barış Alper'in de o alanları kullanacak koşular yapması gerekiyor. Osimhen'e alan açacak şey hareketler yapması gerekiyor. Çizgiye basıp ayağına top bekliyor. Ya bir yerde geldi Abdülkerim'in ayağından, yani stoper bölgesinden top falan alıyor. Ya Barış Alper, sen kendini kim sanıyorsun? Pirlo falan mı sanıyorsun? Neler yapma peşindesin? Ya da ne bileyim bak Sane kariyeri boyunca böyleydi. Zaha böyleydi. Onlar bu şekilde kariyerlerini inşa ettiler. Sen kariyerini fiziğinle, hani boşluklara yaptığın, alanlara yaptığın koşularla, boş koşularla inşa etmek üzereydin. Sen şu anda kariyerini tekrar alaşağı ediyorsun. Yani bu gerçekten anlaşılabilir bir durum değil. Galatasaray'ın buradan puan çıkarması bence çok iyi bir, hani 3 puan gerçekten çok inanılmaz bir başarı. Yani başarı dediğim şöyle, 10 kişiyle yapabileceğimiz bu kadar, hele ki bu kadar yorgun bir takıma ki Okan Hoca değişikliklerde de geç kaldı. Aslında geç kalmadı. Bence geç bu sefer doğru bir şekilde geç bekledi. Çünkü takım iyi oynuyordu o ara. Yani 55. 60. dakikaya kadar takım zaten hala Liverpool'un o Liverpool maçındaki eforun etkilerini tam göstermemeye başlamıştı. Çünkü ön alanda basabiliyordu. Ama sonradan oyun düştükçe mesela Eren'i alması gene doğru hamleydi Okan Hoca'nın. Ben orada hocayı yani eleştiremem. Çünkü baskı yapacak, geride koşacak, adam kovalayacak bir adam lazımdı. Sane ile Icardi kısmında Icardi ile ilgili de şunu söylemek lazım. Yani onlar birazcık geç oyunu aldı vesaire denildi ama bence Sane ile başlamaydı. Yani videonun başında da söyledim. Bu maçta Sane hak ediyordu 11'de olmayı. İyi olur kötü olur bilmiyorum ama Barış Alper'i gördük. Yani Barış Alper hani batıracağına Sane batırsaydı bu sefer de. Çünkü Barış Alper yeterince batırıyor kaç maçtır zaten. Icardi kısmıyla ilgili de artık abi şu futbolcular işte sana şöyle şampiyonluk kazandırdı, bir nesli Galatasaraylı yaptı. Bunlar okey. Yani bu şey gibi oluyor biraz. UEFA kadrosunun da UEFA'dan 3-4 yıl sonra bile biz işte efsane kadronun oyuncusuyuz diye hala Galatasaray'da yürüyemeyecek haldeyken hatta antrenmanlarda bile artık sallamıyorlardı. Çünkü bu bize bir şey olmaz ya da biz şampiyon olduk UEFA'da, UEFA kupasını ülkeye getirdik. Hakkımızı tabii ki işte nasıl görmezden gelirsiniz falan moduna girmişlerdi. Buna gerek yok. Icardi ısınmaya çıkmama olayı artık bir açıklık getirilmeli ki ben bu kadar laf döndükten sonra bir açıklama yapılmıyorsa demek ki Icardi kafasına göre ısınmaya çıkmıyor. Daha maç biter bitmez janti janti jilet gibi giyinmiş. Hemen valizini almış, özel uçağına atlayıp Madrid'e gitti beyefendi. Ya bak, İzin gününde futbolcu istediği yere gider. Ama Icardi sen sahada bu isteği görmüyor. O şeyden çıkarken, maçtan çıkarken yani ortak alan, flash alan mı diyorlar, ne diyorlar? Orada gerçekten adam gideceği için heyecanlıydı. Ben ısınırken bu kadar heyecan görmüyorum Icardi'de. Icardi bu kadar takım için çok şeyler yaptı, çok şeyler verdi. Gerçekten Galatasaray'a marka anlamında bile çok büyük katkıda bulundu. Ama Icardi'nin artık Galatasaray'dan büyük olmadığını anlaması lazım. Biraz kendisini futbola verip tamam yine goller attı. Galatasaray belki şu an liderse Osimhen'in yokluğunda Icardi'nin de gol katkısı var. Ben çaba olarak katkı bir tek hani söylemiştim Galatasaray'ın Alanya maçında Icardi iyiydi diye. Hakkını da veriyoruz. Ama dediğim gibi Galatasaray'ın yedek forveti bu şekilde olamaz. Olmamalı da. Kendisine ben bakmadığını düşünüyorum. Hani bu olan biteni hiç sallamadığı zaten çok açık. Yani ne bileyim ben olsam izinden 2 gün erken döner çalışırdım. Galatasaray'ı madem bu kadar seviyorsun. Hani Galatasaray çok büyük, daha büyük yapacağız diyorsun ya. Ya birazcık bu reklam dilini bırakıp hani gerçekten profesyonel olarak çalışmaya ihtiyacı var diye düşünüyorum Icardi'nin. Maçla ilgili de hani söyleyeceklerim aslında genel itibariyle böyle. Hani eleştirecek çok fazla bir şey yok. Evet belki yani dediğim gibi eleştirmek için söylemiyorum ama Okan Hoca bence rotasyon yapmalıydı. Burada kilit nokta rotasyon. Ama Barış Alper'in durumu da özet olarak gerçekten üzerinde düşünülmesi gereken bir şey. Okan Hoca'nın artık bu konuda bir karar vermesi gerekiyor. Barış Alper'in yani ben dün sahaya girip Barış Alper'i resmen hırpalamak istedim. Böyle bir sarsıp kendine gel. Yani takımda böyle bir kaptan olması gerekiyor. Sen ne yapıyorsun ya? İçeriye 5 kişi, 5'e 5 geliyorsun. İnanılmaz bir koşular var. Diğer takım arkadaşlarından Sara koşuyor. Osimhen koşuyor. Yunus oradan bindirme yapıyor diğer taraftan. İlkay içeriye 8 numara koşusu atıyor. Torreira geriden geliyor. Çekip sen daha taşa vuruyorsun. Barış Alper'in bir silkelenmesi lazım. Kendine gelmesi lazım. Ben Barış Alper'in de hani yaptığı şeyin yanlış olduğunu düşündüğünü hiç vücut dili bize anlatmıyor. Hani hiç böyle pişman ya da işte ya ben yanlış yapıyorum biraz da asist de yapmalıyım. Asist de bu işin hani güzel tarafı. Sanki böyle asisti çok beğenmiyormuş gibi illa golle kendisini kanıtlamaya çabalıyor. Böyle bir performans Barış Alper'i dediğim gibi kenarda bırakır. Sane bile kenarda kaldıysa Barış Alper de kenarda kalacak. Kalmalıdır da. Okan Hoca'nın da bu hani forma adaleti konusunda Barış Alper'in artık bir kızağa çekmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi Icardi'ye Okan Hoca belki takım içerisinde bir sıkıntı çıkmasın diye laf yapmıyor ama bunu Barış Alper'e yapabilir herhalde diye düşünüyorum.
Dediğim gibi Fenerbahçe de bugün puan kaybetti. Yine hani zararlı çıkmadığımız bir hafta oldu ama bu hafta da kazansaydık hani artık şampiyonluk konusunda gerçekten çok rahatlayacaktık. Çünkü hani bizim birazcık cebimizi doldurmamız lazım. Hani o cebimizi doldurma kısmında bir rüzgarı yelkene doldurup biraz açılmak lazım ki Şampiyonlar Ligi dönüşlerinde biz hala Trabzon'la oynamadık, Göztepe'yle oynamadık. Zorlu maçlar bizi bekliyor. Samsun'la oynamadık. En azından bu maçlarda tolere edilebilir puan kayıplarını kenara koyabilelim. Bir avantaj elde edebilelim. O anlamda hani milli araya girdik. Galatasaray bu milli arada hani en azından Singo'nun sakatlığı 2 haftası o şekilde geçecek. Hani 2 maç kaçırmış olacak. Belki de 3 maç. Bence 3. maç döner. O yüzden Galatasaray bu arayı hani araya girmeden yine hani zararsız diyelim. Birazcık Trabzonspor geldi, Göztepe geldi ama hani ben Fenerbahçe'nin özellikle bu yarışta, çünkü Beşiktaş'ı gördük, yarışta çok bulunamayacak. Bu yarışta Fenerbahçe daha çok bizim rakibimiz olacağını düşünürsek yine 6 puan fark, keşke biraz daha fazla olsaydı. Yani bugün Fenerbahçe'nin puan kaybı da 8'e çıksaydı ama bu da iyidir. Milli ara dönüşünde tekrar maç ardından sizlerle yeni videoyla birlikte olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aboneliklerinizi ve beğenilerinizi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.